Sahnedeki bir objeyi taşımak için evet abi seçmeniz lazım. Ee, bu seçimin ardından mouse'la tıklamanız ardından üstüne buradaki komutları kullanabilirsiniz tool'lar içinde. Mesela move komutunu seçtiğinizde bir aksis beliriyor buradaki sarı noktanın üzerinde. Bu Z, Y ve X eksenlerine dönük oklar görüyorsunuz. Bunları mesela tutarak bu şekilde geometriyi yukarı aşağı ya da yana ya da öne arkaya taşıyabiliyorsunuz bu eksenler üzerinde. Veya bunun kısa yolu klavyeden G tuşudur. G'ye bastığınızda da bunu objeyi buradaki uzay içerisinde taşıyabiliyorsunuz. Mesela bunun yanında G'ye bastıktan sonra diyelim ki Y ekseninde bir taşıma yapmak istiyorsunuz sadece. Y'ye bastığınızda G ile birlikte G'den sonra bu şekilde G ekseninde taşıma yapıyor. X'e basıyorsunuz mesela. X'e geçiyor hemen X aksisine. Z'ye basıyorsunuz, Z aksisine geçiyor. Gördüğünüz gibi. Ee, mesela bunu şimdi tekrar yeniden merkezine oturtalım. Şimdi bunu da nasıl yapıyoruz? Diyelim ki geometri şurada bir yerde. Bu üç D cursor'ın olduğu yere taşımak istiyorum. Shift S'ye basıp selection tutup cursor dediğimde cursor'ın olduğu noktaya yerleşiyor. Cursor'da zaten hareket ettirmeyi sonraki derslerde göstereceğim. Şu an e, modeli taşımaktan bahsediyoruz. E, bunun yanında mesela döndürmekten biraz e, bahsedelim. Diyelim ki Y ekseninde objeyi döndüreceğiz. Klavyeden isterseniz R'ye basabilirsiniz ya da buradaki rotate seçeneğini aktif edebilirsiniz. Bu şekilde döndürebilirsiniz. Ya da klavyeden R ve Y seçeneğine basıp Y ekseninde döndürebilirsiniz. X'e bastığınızda X ekseninde döner. Z'ye bastığınızda Z ekseninde döner. Bu şekilde. E, rotate'i de göstermiş olduk. Şimdi scale'e bakalım. İsterseniz buradan scale seçeneğini seçip buradaki eksenlerde büyütme küçültme yapabilirsiniz. Z ekseninde, Y ekseninde veyahut da tamamen e, merkez noktaya dikkat alarak bir büyüme yapmak istiyorsanız, genel bir büyüme yapmak istiyorsanız bu dıştaki e, beyaz halkayı seçip şöyle büyütebilirsiniz ya da klavyeden S'ye basıp bu şekilde büyütme küçültme yapabilirsiniz. Şimdi dikkatinizi çekmiştir. Bu sağ taraftaki e, sidebar'da, bu da klavyeden N ile açılıp kapanır. E, objeyi seçtikten sonra. Buradaki item tabının içerisinde buradaki scale değerlerinin değiştiğini görüyorsunuz.
Şimdi bu scale değeri e, aslında önemli bizim için. Bu değerin e, sıfırlı olması lazım. Mesela bir objeyi başka bir yazılıma transfer ettiğinizde, dışarı aktardığınızda bu değerlerin sıfırlanmış olması, yani bire sıfırlanmış olması gerekiyor. Yani bire eşitlenmiş olması gerekiyor. Yoksa diğer yazılımlara attığınızda buradaki çarpanlar e, modelin e, burada göründüğü gibi görünmemesine yol açabiliyor. Yani daha büyük veya daha küçük görünme durumu oluşabiliyor. Bunun için Shift S, yok, pardon, Ctrl A tuşuna basıyoruz. Ctrl A tuşuna bastıktan sonra işte eğer e, scale değerinde bir, burada bir sıfırlama yapacaksa, mesela scale ya da bütün transform değerleri sıfırlanacaksa apply all diyebilirsiniz. Hepsini uygula diyebilirsiniz. Ya da transform menüsünü temizleyebilirsiniz burada bazı yerlerine. Burada mesela apply all diyorum. Görüyorsunuz burada bire eşitleniyor. Ee, bu aslında çok detay bir konuydu ama yine de bunu da değinmiş olduk. Ee, rotate, move ve e, scale komutları bu şekilde. Siz de kendiniz bu şekilde modelleri taşıyabilirsiniz sahnenizde. Klavye kısa yollarını kullanmanızı tavsiye ediyorum. Burayla çok fazla uğraşmanıza gerek yok. G, R ve e, S tuşları. E, G tuşu taşımaya yarıyor. E, S tuşu scale, R tuşu da rotate'e yarıyor. E, bunu söylemiş olalım. Bu kısa yolları unutmayın, uygulayın sürekli. Sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.